Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir Brawl Stars videosu ile daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Brawl Stars çekeceğiz ama bugün ondan önce bir şey söyleyeceğim. Bugün bir hafta sonunda kamera karşısında oturuyorum. Bir haftadır köydeydim. Bir 3-4 gündür video da atmıyordum. O yüzden video atmıyorum arkadaşlar. Şimdi şunu da söyleyeceğim. Ayın 10'unda askere gidiyorum biliyorsunuz. Yani stok yapabilir miyim yapamaz mıyım bilmiyorum ama onun hakkında da bir video çekeceğim. Bu videoda da söylemek isteyeyim dedim. Ayın 10'unda arkadaşlar askere gidiyorum. Şimdi arkadaşlar ben köydeyken oyuna mega kumbara geldi ve sezon kupa kutusu geldi. Bunları açmıştım. 33 tık verdi. Mega kumbaradan da birkaç bir şey çıktı. Güzel. Şimdi onun videosunu çekeceğiz. Ama ondan önce arkadaşlar bir like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar önce sezon kupa kutusundan başlayalım. Ben bunların ekran kaydını almıştım. Şimdi ekran kaydını aldığım şeyleri size göstereceğim. Bakalım ilkinden başlayalım. Şimdi mega kupa kutusundan başlıyoruz. Şimdi bunu bismillah dedik ve açtık. Bunu ben köydeyken açmıştım bu arada. Köydeyken açtım ben bu ikisini de. Mega kumbarayı da köydeyken. Bakın şöyle gördüğünüz üzere şöyle bir baştan alayım şöyle. Şöyle aldım. Şurada bakın şimdi gördüğünüz üzere şurada gittikten sonra 33 tik yazdı gördünüz. Kalan 33. Mücevher veriyor burada. DP katlayıcılar falan filan verdi. Burada bir kostümümüzü verdi. Bundan toplamda bana 3 kostüm çıktı. Bu ilk kostüm bu. Mortis'in kostümü arkadaşlar. Bu birinciydi. Böyle geçti elmas. Şimdi ikinci kostüm verdi görüyorsunuz. Crow'un kostümünü verdi. Çok güzel bir kostüm. Devam ediyor. Devam ediyor. Bakın bu üçüncü kostümümüz arkadaşlar. Bundan 3 veya 4 tane kostüm vermesi lazım. Bu üçüncü kostümümüz. Rozet verdi. Daha sonra sprey. Daha sonra yine rozet. Ben de bilmiyorum bu arada. Sizle beraber bakıyorum. Rozet, sprey. Rozet, yine rozet. Yine rozet. Yavaş yavaş açıyorum burada. Rozet, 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 yine rozet. Hep rozet veriyor galiba bundan sonra. Rozet aynen. Yine rozet, rozet. Güzel. Oyuncu simgesi verdi. Sprey verdi. Yine oyuncu simgesi verdi. Rozet verdi ve başka bir de oyuncu simgesi verdi. En son şimdi çıkanları göstereceğim sizlere. Şimdi şey olsun. Tamam. Şöyle. Şimdi en son çıkanlar buradan. Yani bize burada 1, 2, 3 tane kostüm vermiş oldu. Aynen. Gördüğünüz gibi Mortis, Crow ve Carl'ın kostümünü vermiş oldu. Gördüğünüz gibi. Kalanlar da sprey falan. Gördüğünüz gibi oyuncu simgesi. Yani videoyu biraz geç attım. Çünkü açılışta ben köydeydim. Burada da gördüğünüz gibi 33 tık hakkı verdi. Burada da 33 taneden çıkanlar burada. Sizlere ne çıktı? Kaç kostüm verdi? Yorumlarda fikirlerinizi, görüşlerinizi bekliyorum. Şimdi Mega Kumbara'ya geçiyorum. Şimdi burada da Mega Kumbara'yı açıyoruz arkadaşlar. Mega Kumbara'yı da burada gördüğünüz gibi Mega Kumbara'dan çok öyle aman aman şeyler çıkmadı ama buradan da yine bize bir kostüm verdi. Bakın şimdi göstereceğim şimdi. Şöyle başladık. Açtık Mega Kumbaramızı. Bismillah dedik ve açılıyor şimdi Mega Kumbaramız. Altın altın şeyler falan filan. Burada herhalde çok da iyi şeyler vermiyor. Hızlı hızlı açıyorum ben burada. Kostüm çıkan yeri göstereceğim zaten. Kostüm herhalde çıkıyordu. Burada bir şey ver. O ne verdi orada? Bir bakayım orada bir daha.
Şöyle. Bize ne verdi orada arkadaşlar? Ha, sprey verdi. Tamam, devam ettik. Gizemli. Oyuncu simgesi verdi bir tane. Devam ediyoruz. Ender. Altın. Galiba sonlara doğru veriyordu. Burada destansı. Bakalım ne çıkacak bunun içinden. Ben de hatırlamıyorum yani arkadaşlar. Ender, Ender, Ender. Tamam, burada bir şeyler vermiyor. Yani kredi verdi. O kadar da çok güzel şeyler vermiyormuş bundan. Şeyden güzel çıkmış bize. Diğer ki açtığımızdan güzel çıkmış. 3 tane kostüm çıktı arkadaşlar. Size ne verdi bilmiyorum ama 33 tık bence çok iyi yani. Burada devam ediyoruz. Burada bir şey vermiyor. Bunda da altın verdi. Sonlara doğru galiba bir kostüm veriyordu. Burada ne verdi? Yine güzel bir şey vermedi. Tamam, devam devam devam. Ben de hatırlamıyorum bu arada arkadaşlar. Ne verip ne vermedi. Burada bir tane kostüm verdi gördüğünüz gibi. Sizlere kostümü tamamını göstereceğim. Kostüm bu şekilde gördüğünüz gibi Penny'nin kostümünü verdi. Yani toplamda yine 4 tane kostüm çıkmış oldu bana. Bir tane de buradan, 3 tane oradan 4 kostüm çıkmış oldu. Devam ettik şimdi böyle. Devam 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 devam. Bakalım ne verecek. Burada bir gizemli verdi. Burada yavaş yavaş açıyorum galiba. Güzel bir şey çıkıyor galiba buradan. Yok, sprey verdi. Çok da iyi bir şey çıkmamış. Bakalım daha güzel ne verecek bize, ne çıkacak. Şimdi burada en sonda aldıklarımı da size şöyle göstereceğim. Burada bize bir tane kostüm çıktı gördüğünüz gibi. Güzel bir şey haricinde çıkmadı. Görüyorsunuz zaten. Şöyle gösterdim. Bu da Mega Kumbara'dan çıkanlar arkadaşlar. Arkadaşlar sizlere ne çıktı? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bu videomda bu kadardı. Sizlere köy dönüşü Mega Kumbaramı ve sezon kupa kutusu açılımını göstermek istedim. Bana birinden 33 tık verdi. 3 kostüm verdi. Birinden de bir kostüm verdi. Yani Mega Kumbara'dan toplamda 4 tane kostüm çıkmış oldu. Sizlere kaç tane kostüm verdi? Sizlere ne çıktı? Yorumlarda yazın. Hani iyi çıkan bir şey var mı? Karakter çıktı mı? Yeni bir şey çıktı mı? Yorumlarda fikirlerinizi, görüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.